Arkadaşlar merhabalar. Bugün Dev Çift Prens destesini oynayacağız arkadaşlar. Bu desteye bir güçlendirme geldi aslında. Bir buff geldi. Dev kartının canı %4 arttırıldı. Kara Prens'te de Prens'in canı hafif düşürüldü ancak artık köprüden atlayabiliyorlar. Özellikle kulübesi olan rakiplere karşı çok daha etkili bir deste oldu. Devin de canı arttı. Bugün de bu desteği denemek istedim. Bakalım bu desteğiyle neler yapacağız. Artık daha da güçlü oldu bu deste. O yüzden bir denemek istedim açıkçası. Evet, Rinta 7 geldi. Şöyle bir Kara Prens atalım. Tamamdır. Evet. Haydut ve Barbar Varili. Şöyle bir dev deneyelim. Bilmiyorum, Pekka olabilir veya 3 silahşör de olabilir. 3 silahşör ise direkt alev topu çarpmaya atarız zaten. Büyülerimiz var. Şöyle bir prens atalım. Madencimiz de yok aslında. O avcıya denerdik de. O şey yok. Madenci olsa güzel olurdu. Tamam. Avcı hasarı yüksek bir kart. Bu yüzden avcıyı birazcık eritmeye bakmamız lazım. Şöyle bir madenci atalım. Haydutu karşılamak için. Evet. Hayalet geliyor. Evet, rakip 3 silahşör gibi duruyor şu anlık. Tamam. Bir şey atmayacağım. Şuraya bir çarpma atalım. 3 silahşör geldiği zaman alev topu çarpma atarak onu savuşturmaya çalışacağız. Onun dışında avcıyı da iyi bir şekilde yakalamamız lazım. Hatta şu an bir gidelim bence. Çünkü madencimiz de olduğu için. Şuradan mesela bir deneyelim. O madenci orada alır mı onu? Ölü canlı kaldı. Birazcık daha vurabilirdik aslında. Evet, buradan alev topu atmayacağım. Elektro ile karşılamak istiyorum. Evet. Tamam, buradan birazcık hasar yedik ama ben buradan deneyeceğim şansımı. Şöyle bir şey yapsam. Alır mıyız onu? Yine alamadık. O avcı ölü canlı bayağı sıkıntı çıkardı bize. Şöyle bir kara prens atalım kraliyet domuzlarına karşı.
Tamam. Şimdi de prensi atıyorum. Tamam. 3 silahşör geldi. Sağ tarafa bir alev topu atar. Sol tarafa daha doğrusu bir alev topu atabiliriz. Onun dışında buraya şu şekilde. Evet, iyileştirici ruh özellikle bayağı sıkıntılı. Evet, bu sefer birazcık ağır gelebilir gibi. Tamam, buradan bunu atacağım. Tamam, buradan da elektro atalım. Vurmadan. Ancak rakibe ulaşamıyoruz. Yani iyi koruyor. Şöyle bir mega minyon atalım. Şuradan bir dev. Evet, hemen alev topu. Evet, bir tanesi kaçtı orada. Evet, şöyle geliyor. Şöyle bir prens atalım. İki taraflı görsün. Bu arada ben buradan bir deneyeceğim şansımı. Buraya bir alev topu. Yani avcı gerçekten çok sıkıntı bir kart oldu bizim için. Şöyle bir kara prens atalım. Evet, şöyle yapacağım. Şöyle görürse güzel olur. Onları. Güzel. Evet, bu arada buradan da şöyle bir şey deneyeceğim. Yani şu anda sağlı sollu gerçekten bayağı sıkıntılıyız. Evet, şu anda buradan bir son deniyoruz. Evet, ilk maç yani fena oynamadık aslında ama rakip gerçekten güzel oynadı. İlk maçtan yenilmek de birazcık üzdü açıkçası ama toparlayacağımı düşünüyorum. Rakip gerçekten çok iyi oynadı. Sona doğru biraz yakaladık gibi oldu ama süre bitti maalesef. Neyse, toparlayacağımı düşünüyorum. Evet, Gatox M geldi. Venezuela'dan. Bol şans diyelim. Şöyle bir çarpalım. Evet, şöyle bir şey yapalım. Güzel.
Evet, rakip hızlı bir deste oynuyor muhtemelen. Şöyle Kara Prens'e karşılık verelim. Evet, büyülü okçu. Bu desteği sanırım Remi ele oynuyordu. Bomba kuleli bir deste. Attım alev topunu. Büyülü okçu için alev topunu kullanırsak etkili olabiliriz. Büyülü okçunun en büyük antilerinden birisi zaten alev topu. Kasırgası var mıydı? Aynen. Kasırgası vardı aslında. Oradan atmamalıydık. Şuraya bir çarpma atalım. Evet, az bir hasar verdik. Fena değiliz ancak daha da iyi olabiliriz. Rakibi bir tam gördükten sonra aslında biliyorum ama yine de bir tam görelim. Ona göre hata çıkarız. Hatta şu anda bir hata çıkalım. Çünkü tamam, mızraklı goblin de attı. Elinde şu anda büyülü okçu var. Onu biliyorum. O yüzden büyülü okçuyu güzel bir şekilde yakalarsak ya madenci ya da alev topuyla güzel hasarlar verebiliriz. Şöyle hatta madenciyle bir deneyelim şansımızı. Madenci zaten aslında bu iş için de var. Yani böyle uzaktaki kartları almak için. Böyle bir özelliği de var. Hatta şöyle bir çarparsak vurabilirdik. Son anda attı. Güzel. Fena değiliz şu anlık. Şöyle bir deve atalım tekrardan. Evet, şimdiden kuleye vurmak için böyle bir şey yapması ne kadar doğru. Güzel. Çok güzel yakaladık elektroyla. Artık atak sırası bizde. Birazcık fazla da iksir harcadı. Kara Prens'i buradan atıyorum ki uçsun. Hemen şuradan bir madenci. Güzel. Şu anda vuruyoruz. Rakip zorlanıyor. Ya şu an ya da sonraki ataklarda böyle böyle rakibi kıracağız. Tekrardan bir dev atıyorum. Prensi de atalım. Büyülü okçuyu bekliyorum. Alev topunu hemen atıyorum büyülü okçuya. Güzel. Şimdi tekrardan bir Kara Prens'i atalım. Bu arada şarjlı bir şekilde vurdu. Çok iyi oldu bu. Şu an bir önüne atmayacağım. O şövalyeyi bir aldıktan sonra şu an atabiliriz. Evet, büyülü okçuyu da çok yanlış attı bence. Orada yani 3-5 vurmak için böyle bir hata yapması doğru değil. Böyle çarpmaya atalım. Madenciyle de ucuz ucuz vuruyoruz zaten.
Evet, rakip gördüğünüz üzere hızlı deste olmasına rağmen atak yapamıyor. Maçın gidişatını iyi ele aldık. Yani maçın kontrolü şu anda bizde zaten. Bu hatalarla daha da bize geçiyor. Tamam. Yani dediğim gibi yine 3-5 vuracak ama kasırgasını harcıyor. Aynı zamanda büyülü okçu en önemli atak kartlarından onu harcıyor. Tamam. Zaten elektro da vuruyor kuleye. Mega'nın vuruşuyla da aldık. Az önceki kaybedişimizi şu anda biraz daha telafi etmiş olduk. Güzel, devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Gonzalez geldi. Bu da muhtemelen bir Latin ismi. Biraz önce de Venezuelalı. Latin oyuncularla oynuyoruz. La Toman. Hatta şöyle bir madenci deneyelim. Elektro ruh. X sayı mı? Şöyle bir prens atalım. Güzel. Evet, ona karşı ne gelecek? Evet, kraliyet domuzu destesi mi? Onu tam anlayamadım ama. Onu alırsa orada çok iyi olacak. Bir tane daha vur. Çok güzel. Prens'in orada onu alması çok iyi oldu. Sağ tarafa bırakıyorum çünkü atağa çıkacağım arkadaşlar. Kulübesi olabilir. O yüzden şuradan bir mega minyon atıyorum. Aynen varmış. Buradan hemen bir madenci. Güzel. Hatta şöyle bir çarpma atalım. Aslında o iskeletleri aldık ama kaslı goblin vuramadı. Güzel. Şu anda hem devimiz hem de madencimiz kuleyle buluştu. Çok güzel bir hasar verdik. Alev topumuz da var. Madencimiz de var. 400 can kaldı zaten. Şöyle bir elektro atalım. İki taraflı tutalım. Yani birazcık hasar yiyebiliriz. Zaten çok fazla hasar verdiğimiz için avantajlıyız. Biz 1400'e kadar düşürdük. O 1400'e kadar düşürebildi. Şimdi vuracak mı? Çok iyisin. 206. Yani okçu kraliçe falan atarsa alev topu atabiliriz. Onun dışında şöyle bir mega minyon atalım. Zaten 200 can olduğu için hatta alev topunu atacağım ben. Yani şu anlık bence kötü değil. Hatta şöyle bir madenciyi de atalım. Önden bir keselim. Şöyle bir kara prens de atacağım.
Güzel. Hatta buradan bir dev deneyelim arkadaşlar. O görünmezliğini açtığı için zaten bir şey yapamaz. Buradan da birazcık onu tedirgin edelim bence. Ölü canlı elektromuz da hayatta şu anda. Hemen şuradan bir madenci. Çok iyi. Güzel. Şu anda buradan da vuruyoruz. Yani oldu da rakip 800 canlı yeri alırsa buradan da hasar vermiş oluyoruz ki sonrasında daha da iyi olsun bizim için. Tamam. Burayı savunalım. Zaten sol tarafı alamayacak. Deprem falan da attı şimdi. Evet, terbiyesizleşmeye başladı zaten. Şöyle bize güzel bir emoji atalım, ona ağlamayalım ama. Güzel. İkinci maçımızı da kazandık. İyi gidiyoruz şu anlık. Rakibin ilk baştaki hatasından güzel faydalandık. Sonrasında da zaten maç bize geçti. Güzel, ikinci galibiyetimizi de aldık. Devam edelim. Yuri 95. Fransız bir arkadaş sanırım. Insanity Esports. Şöyle prens ve çarpma atalım. O şarjını da keselim hem. Tam bir tane vursun. Pekka gibi duruyor şu anlık. Evet, Pekka birazcık sıkıntı olabilir bizim için. Bir tane vursan iyiydi ama. Bir alev topunu attım. Evet, anlayamadığım şey hem koç binicisi var hem de yani duvar yıkıcısı var. Birazcık değişik bir desteğe benziyor. Altın şövalye de çıktı. Anlam veremedim açıkçası. Birazcık daha rakibi çözelim. Ondan sonra dev atağına çıkabiliriz. Pekka diyeceğim ancak yani duvar yıkıcıları falan olduğu için Pekka'da olabileceğini çok düşünmüyorum. Şöyle bir dev prense atalım bir. Prens gerçekten yerden güçlü bir kart arkadaşlar. Yani onu söyleyebilirim. Şöyle bir madenci de attım. Büyülü okçuyu da kesmek adına. Hemen çarpma. Evet, yine iskelet ordusu kurtardı rakibi. Kullanan biri olarak şu anda hem üzüldüm hem mutlu oldum. Tamam, rakibi şu anda daha da gördük. İskelet ordusu olduğu için çarpmayı da bekleteceğiz. Büyülü okçuyu dikkatli bir şekilde hani bekleyeceğiz, yine alev topu falan. Deve atabiliriz gibi geliyor şu anda. Evet, bir de şey attı. Değişik bir ya. Yani kombosu çok değişik yani.
Evet, bir de büyülü okçuyu da attı şimdi. O büyülü okçu da gitti. Tamam. Prensi atacağım. Mega'yı da atalım. Çarpmayı bekletelim. Hemen şöyle bir çarpma. Şu anda yani bence rakip için biraz sıkıntı işler. Bunu da atıyorum. Çünkü rakip zorlanıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim yani. Evet. İskelet ordusunun tekrardan dönmesi iyi olmadı. Ancak hala şu anda rakip zorlanıyor. İki tane prensle. Tekrardan ben köprüden atıyorum devi bu arada. Yani o vurabilir ama zorlanıyor rakip. Çarpmayı da tutalım elimizde. Güzel, o haydutu alıyoruz. Çok iyi. Bir de çarpma. Bir tane daha vursan. Vuramadık. Şu anda birazcık daha başa baş bir maç geçiyor. Hemen şöyle. Şunu da atacağım. Güzel. Hemen şöyle bir madenciyle gidelim. Çarpmayı bekliyorum şu anda iskelet ordusu için. Güzel. Evet, prenslerimiz kuleye vuruyor ve kazandık. Güzel oynadık. İskelet ordusu gerçekten bizi zorladı. Yani karşıdan da şu anda gören biri olarak iskelet ordusunu daha da sevdim. Evet, kaybetmeyle başladık ama şu anda 3. galibiyetimizi de aldık. Güzel gidiyoruz. Evet, Chris V geldi. Sur Amerika. Bu da sanırım Latin bir oyuncu. Ekvatorlu, Kolombiyalı falan olabilir. Evet. Sur Amerika, Güney Amerika demekti sanırım. Şöyle bir madenci atarak başlayalım. Şok Birliği. Kraliyet domuzu olabilir. Çünkü Şok Birliği kraliyet domuzu destelerinde kullanılıyor. Aklımızda bulunsun. Ancak Tomruk geldi. Ama anlayamadım. Şöyle bir deneyelim bir dev. Yani deneme amaçlı. Alev topumuz falan da var. Bilmiyorum, bir şeyler olabilir. Evet, maden balıkçı da çıktı. Evet. Değişik bir deste. Kara Prens. Prens'i de buradan attık. Aslında belki de o hata yapmamalıydık, bilemiyorum. Şuradan artık bu ikisiyle savunacağız. Rakibi de görmüş olduk. Ona göre oynayacağız artık. Bu arada rakip de İskelet Kral olabilir. Çünkü böyle bir deste ben hatırlıyorum. İskelet Kral vardı.
Yani biz de soldan aslında fena bir hasar vermedik ama balıkçı bizim için sıkıntı arkadaşlar. Balıkçıya dikkat etmemiz lazım. Evet, iskelet kralı da varmış. Bu desteği görmüştüm. Gelecek mi? Ve prensi de attım. Şöyle deneyeceğim yine tekrardan arkadaşlar ya. Emin olamadım. Balıkçıyı ana kuleye falan çeker mi? Şöyle bir çarpmayı da bekliyorum elimde. Hemen çarpma, hemen hemen. Güzel, en azından avcıyı aldık. O iskelet krala da vuralım. Şöyle buradan da atıyorum ki keselim onu. Güzel. Güzel, çok iyi şu anda. Onu orada alsa da bir şey fark etmeyecek. Balıkçısını boşa harcadı bence. Balıkçısını boşa harcadı. Şöyle bir madenciye atıyorum. Madenciyi bu şekilde kullanmanız bence sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Orada avcıyı gördüğünüz gibi kestik. Yani her zaman bence kuleye vurma kartı değil madenci. Böyle işlevleri de var. Gördüğünüz üzere zaten şu anda mega kuleye aldı yani. Yani bundan sonra maç bitti. Güzel. Dördüncü galibiyetimizi de aldık. Deste gerçekten güçlü arkadaşlar. Dev oynamayı seven arkadaşlar varsa özellikle devde oynanan bir kart. Bu desteği tavsiye edebilirim. Kara Prens'le Prens köprüden atlıyor. Devin canı arttırıldı. %4 canı arttı devin. Daha da güçlü oldu. Canı daha da fazla oldu. Bu yüzden bu desteği kullanabilirsiniz. Bu videoda da böyle olsun. 5 maç attık. İlk maçı kaybettik ama sonrasındaki 4 maçı kazandık. Telafi ettik. Güzel bir video oldu bence. Güzel de bir deste denemiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.